Yorulacaksın. Çok yorulacaksın. Kolay değildir bu iş. Her gün ölüme daha çok yaklaşacaksın. Bunu bilmene rağmen her gün o dağa çıkıp timinle birlikte ülkeni savunacaksın. Güzel bir yatakta uyumayı unut. Taşlar senin yatağın, botlar yastığın olacak. Rahat yaşamayı da unut. Sana tatil yok. En rahat günün bu mesleğe girmeden bir önceki gün. En rahat gününde tatilinde şehit olanları da gördük. Hem de en sevdiği eşinin yanında. En kötü gününde bir metreden mermiler geçerken yaşayanı da. Ortaokulda hava atmak için her şeyi yaptığın arkadaşların kafe kafe kızlarla dolaşıp yemek yiyip içecek. Sen o soğuk ve ürkütücü dağlarda yapayalnız kalacaksın. Dağlar senin evin olacak, evin. Bunca çile, bunca eziyet para için mi sence? Para için düşünüyorsan bu yol senin yolun değil. Çabucak değiştirmelisin. Peki ailen? Ailen ne olacak? Yeni doğmuş 4 aylık bebeğini o yalnız eve eşinle birlikte bırakıp gittin. Ne senin aklından çıkacak ne de onun. Belki de o her şeyden sakındığın bebeğini ve eşini son kez gördün. O kapıdan çıkarken son kez gülümsedin onların gözüne. Peki ya annen? Belki annene son kez sarıldın. Bu yol yufka yüreklilerin yolu değil. Eğer seni o korkutucu ve ürkütücü dağlar eskitecekse ne kendini ne de timini tehlikeye sokmaktan bu işten vazgeç. Eğer diyorsan ki bunlar bana işlemez, ben bir hiçim, yolun açık olsun birader.